Patlıcan kebabında da 6 adet patlıcan kullandık. 500 gram kadar kuzu etimiz var. 2 yemek kaşığı kadar salça kullanıyoruz. 1 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsak kullanıyoruz. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. 3 adet domates, 5 adet karışık biberimiz ve bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, kızartmak için sıvı yağ kullanıyoruz sevgili izleyenlerimiz. Hemen patlıcanları alacalı şekilde soyduk. Onları iyice kızartıyoruz. Patlıcanları kızarttıktan sonra sevgili izleyenlerimiz servis edeceğimiz tepsimize koyuyoruz. Ondan sonra hemen ayrı bir tenceremizin içine etlerimizi kavuruyoruz, soğanımızı ilave ediyoruz, biberlerimizi, salçamızı, baharatımızı ilave ettikten sonra hemen yetecek kadar içine suyumuzu da ilave ediyoruz ve suyumuzu verdikten sonra patlıcan kebabımıza şöyle sosumuz kaynıyor. Ondan sonra patlıcanların üzerine ilave ediyoruz. Tekrardan üzerini domates biberle süsledikten sonra hazırlayıp afiyetle yiyeceğiniz farklı güzel bir patlıcan kebap olmuş olacak.